Herkese selamlar. Bugünkü videomda son dönemlerin popüler mouse'larından birisi olan Pulsar X2 CrazyLight ile beraberiz. Pulsar markasını biliyorsunuzdur, Kore menşeli bir firma ve yurt dışında da oldukça sevilen bir marka. Fakat Pulsar markası ülkemize 2,5 senedir var olmasına rağmen o yurt dışındaki sevgiye burada pek ulaşamamış gibi hissettiriyor. Ama eminim ki X2 CrazyLight ile bu algıyı yıkacak gibi duruyor. Pulsar X2 CrazyLight adından da geldiği gibi çılgın bir hafiflikte. Sadece 35 gramlık ağırlığıyla piyasadaki en hafif mouse'lardan birisi olarak öne çıkıyor. Alt taban hariç komple deliksiz yapıda bu hafifliği yakalamışlar. Fakat bu hafifliklere inerken kasayı inceltip kalitesini de asla bozmamışlar. Çünkü genelde bu gramajlardaki mouse'larda eğer deliksiz bir yapıdaysa kasanın inceldiğini görebiliyoruz. O kasa incelmesiyle beraber de bazı kalite problemleri ortaya çıkabiliyor. Boyut olarak baktığımızda Pulsar X2 CrazyLight isminde mini ibaresi geçmemesine rağmen Pulsar'ın mini boyutunda. Pulsar normalde bir mini ve bir de medium olarak satıyor. Fakat CrazyLight modelini tek boyut olan mini boyutuyla çıkarmışlar. Bu aslında benim için çok iyi oldu. Ben zaten Pulsar'da mini boyut tercih ediyorum. Elimdeki diğer Pulsar modellerinde de hep mini tercih ettim. Fakat bu boyuta dikkat etmek gerek. Genel itibariyle cidden küçük mouse kategorisini alabileceğimiz bir ürün olduğundan dolayı özellikle küçük mouse severlere ve eli 18 santimden daha küçük kişilere uygun olacaktır. Boyut kıyaslaması olarak baktığımızda Nitro Sora V2'den biraz daha ufak olduğunu görebiliyoruz. Bunlar haricinde boyut olarak yine temel rakiplerinden olan Hitscan Hyperlight ile aynı boyutlarda denilebilir. Ama mesela büyük mouse'lardan birisi olan ATK X1'in yanında cidden küçük duruyor. Tutuş şekillerine baktığımızda bu mouse şekil itibariyle özellikle claw grip için uygun bir ürün. Simetrik yapısı ve bu arkada bulunan yükseltisinden dolayı zaten claw grip için oldukça uygun bir mouse. Bunun haricinde tabii ki de büyük elli kişiler fingertip kullanabilir. Simetrik bir mouse da palm tutmayı sevenler için de olur, yani neden olmasın, ama temelinde claw grip için uygun bir mouse. Renk seçeneklerine baktığımızda alışılmışın dışında farklı renk seçenekleriyle gelmiş. Benim en beğendiğim de elimde olan Aqua Zest rengi oldu. Bunlar haricinde Sunset Haze adında pembe ve Volt Shadow adında gri bir rengi mevcut. Yine bunların haricinde de klasik siyah ve beyaz renkleri de var ama hiç ilgimi çekmedi açıkçası. Bu renk bir tatlı geldi gözüme. Yani normalde böyle cıvık renkleri pek sevmiyorum mouse'larda. Yeşille mavinin uyumu zaten birbirini tamamlıyor. Güzel bir renk kombinasyonu bu bence. Ama cıvık bir kombinasyon tabii. Şimdi mousepad olarak da güzel bir uyum yaptım. Freefall SV Base'in böyle V3 versiyonu çıkmış bu mavi renkte. Bu mousepad'in mavisiyle böyle Scroll'un maviliği, böyle aşağı tarafın maviliği, buradaki Pulsar yazısının maviliği zaten birbirini tamamlıyor. O yüzden güzel bir görüntü oldu benim için. Yani bilmiyorum, gözüme hoş geldi. Hiç böyle bir şeyin gözüme hoş geleceğini düşünmüyordum. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Sizce mousepad'le mouse'u güzel uydurmuş muyum? Böyle bir renk kombinasyonu siz tercih eder miydiniz? Yoksa yine siyah üzerinden veya beyaz üzerinden mi devam ederdiniz? Bence farklılık iyidir gibi duruyor. Şimdi en temel konulardan birisi olan teknik özellikler tarafına geldik. Sensör olarak Pulsar XE1 adında 32.000 DPI ve 750 IPS 50G hızlanma sunan bir sensör kullanıyor. Bu sensör Aslında bildiğimiz PixArt 3950'nin Pulsar tarafından hafif modlanmış hali diyebiliriz. Yani Pulsar kendi ismini vermiş, ona da Pulsar XS1 sensör adını vermiş. Şahsen 3950'den hiçbir farkı yok hissiyatta. Bu sensörün bazı özellikleri ise Motion Sign özelliği var tabii ki de ve 0.7 milim, 1 milim ve 2 milim olarak LOD mesafe ayarı bulunuyor. Şimdi 3395 sensörden böyle 3950 bir sensöre geçtiğiniz zaman bazı farklılıklar göreceksiniz hissiyatta. Başta çok olumsuz olarak gelecek size. Bunlar benim deneyimimdi. Bak mesela yaşadığım şeyleri size anlatıyorum şu an. Şimdi uzun bir süre 3395 sensör kullandığım için onun LOD'una veya böyle hızlanmasına, her şeyine alıştım. 3950 sensöre ilk geçtiğim zamanlarda bir şey bana çok garip geliyordu. O da LOD'tu arkadaşlar. Şimdi LOD dediğimiz şey mouse'un sensörünün ne kadar yüksekten algılayacağı mesafesi. Şimdi biz böyle oynarken arkadaşlar ister istemez tabii ki de kaldırarak oynuyoruz. Ve bu kaldırmanın milimlik bir ayarı var alışkın olduğumuz. Şimdi ben 3395 sensörlerde 1 milim LOD'a alışkındım. 3950 sensörlü bir mouse'a geçtiğim zaman bu LOD ayarı benim için çok değişti. Şimdi bunda da 0.7 milim, 1 milim ve 2 milim seçenekler var. 1 milim denediğimde kesinlikle olmuyor. 3950'den nefret eder hale geldim. 3395'in 1 milim kullanımına alışkın bir kişi PixArt 3950 sensörde veya işte böyle Pulsar XS1 adlı sensörde 2 milim LOD kullanmalı arkadaşlar. Eğer garip gelirse bu dediğimi uygulayın. MC olarak ise tabii ki de üst seviye mouse'ların olmazsa olmazı olan Nordic M528 40 görüyoruz. Tüm bunlarla beraber bu gördüğünüz dongle kutu içeriğinden çıkıyor ve bu dongle'la beraber 8000 Hz kullanabiliyorsunuz bu mouse'u. Artık eminim ki biliyorsunuzdur ama fakat yine de bir özet geçelim bu Hertz muhabbetini. Hertz, polling rate veya raporlama hızı olarak adlandırılan bu olay mouse ile bilgisayar arasındaki raporlama hızıdır. 1000 Hz'de 1 ms iken 2000 Hz'de 0.50 ms, 4000 Hz'de 0.25 ms ve 8000 Hz'de ise 0.12.5 yani 0.125 ms. Yani böyle ciddi bir düşük gecikme değeri var. Ayrıca bunu kullanmak için kötü olmayan ortalama veya üstü bir işlemciye farkı gözle görmek için ise 240 Hz ve üzeri bir monitöre ihtiyacınız var. Bir de tabii oyunun da desteklemesi gerekiyor. Özellikle oyunların destekleme konusu çok yaygınlaştı. İlk bu 4000 Hz'lerin, 8000 Hz'lerin çıktığı dönemlerde oyunların %80'i bence desteklemiyordu. Böyle takılmalar falan meydana geliyordu. Ama şu an öyle bir şikayet pek yok aslında. İşlemciniz dediğim gibi ise yani güzel böyle ortalama üstü bir şey ise hiçbir sorun yaşamazsınız 8000 Hz'de. Oldu ki sorun yaşadınız diyelim, 4000 Hz'de veya 2000 Hz'de de kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi bu arkadaşın bataryasına baktığımızda ise net bir veri bulunmamakla beraber 250 mAh bir batarya olduğunu bazı yerlerde okudum ve dediklerine göre de 1000 Hz'de 80 saat, 2000 Hz'de 40 saat, 4000 Hz'de 15 ila 20 saat, 8000 Hz'de ise 8 ila 10 saat arası bir şarj kullanım süresi olduğunu söylüyorlar. Ben burada kendi deneyimimi aktarayım arkadaşlar. Kullandığım zamandan beri 8000 Hz kullandım hep. Yani sadece arada böyle 4000 Hz'e geçtim. Bu yüzden öncelikle 8000 Hz ile sıfırdan %20 şarja kadar 2 oyun günü yani ortalama 5'er saatten 8-9 saat falan gördüm herhalde. Bu süre düşük hertzlerde yani atıyorum 2000 Hz kullandığım sürede çok daha artacaktır. Yani ben bu ürünü maksimumunda kullandım ve dediğim gibi yaklaşık 8 saat falan çıkarabildim.
Switchlerine baktığımızda ise Pulsar'ın kendi optik switchlerini kullanıyor. Bu optik switchler 100 milyon tıklama ömründe diye belirtilmiş. Gelin sesini bir dinleyelim. Skatez konusuna gelirsek Pulsar bence skatez konusunda daha iyi yerlere gelmeli. Üzerinde bulunan stok skatezler bana sanki böyle biraz mikro hareketlerde tıkanma hissi verdi. Ben özellikle şu Freefall'da bu Pulsar'ın stok skatezleriyle beraber bayağı bir tıkanma hissi yaşadım. Bu durumu mesela dot skatezlerde asla yaşamıyorum. Zaten mutlaka buna bir dot skatez takacağım gibi duruyor. Genel malzeme kalitesine baktığımızda hafifliğine göre hiç de kötü değil. Genelde bu gramajlardaki ürünlerde ve özellikle deliksiz yapıda olanlarda dış malzeme hafiflik için inceltildiğinden dolayı bazı kalite problemleri olabiliyordu. Fakat bu duruma ben Pulsar X2 Crazy Light'ta rastlamadım. Klik boşlukları yok. Böyle sağdan soldan sıktığım zaman herhangi bir çatırtı, tıkırtı hiçbir şey yok. Mesela önceki seri Pulsar'larda bu klik boşluğu olayı yaşanabiliyordu. Bakın görebiliyorsunuzdur belki. Bu da genelde zamanla oluşan bir şey. Ama şu kullandığım 2 hafta boyunca Pulsar X2 Crazy Light'la herhangi bir problem yaşamadım bu konuda. Zaten yurt dışı incelemelerinde de bunu geliştirdikleri söyleniyor. Şimdi diğer mouse'larla bir kıyaslamasına geçelim. Genel olarak aynı fiyat aralığında birebir rakipleriyle kıyaslayacağım. İlk olarak Niso Sora V2 ile bir kıyaslayalım. Fiyat olarak benzer fiyat bandında bulunan bu iki mouse da benzer shape ve tutuş şekline sahip. Boyut olarak bakıldığında Sora V2 daha çok orta boyut sayabileceğim bir mouse iken X2 Crazy Light'ı küçük boy mouse'lar arasına koyabiliriz. Fiyat olarak bakıldığında aynı fiyatlarda olmalarına rağmen X2 Crazy Light çok daha önde. Neden derseniz hem 3950 sensör var hem de 8000 Hz dongle kutu içinden geliyor. Sora V2 ise 3395 sensör kullanıyor ve 8000 Hz dongle ayrıca 800 TL'ye satılıyor. Burada mantıken baktığımızda X2 Crazy Light çok daha önde. Hitscan Hyperlight ile kıyasladığımızda bu da deliksiz yapıda hafif mouse klasmanındaki rakiplerinden birisi oluyor. Shape olarak çok benzemese de her ikisi de küçük boyutta mouse'lar. Yine fiyat olarak aynı fiyat bandındalar ama unutmayalım ki Hitscan'de de dongle dahil değil. Yani ek bir fiyata satılıyor. Yine burada X2 Crazy Light çok daha mantıklı hale geliyor. Tabi ama burada şekil öne geçiyor. Hitscan'de apayrı bir güzellikte. O yüzden pek ayırma yapmayacağım ikisi arasında. Peki çok daha ucuza aynı performansı almak mümkün mü diye Cyrox V8 ile bir kıyaslayalım. Aralarındaki 1500 TL'lik fiyat farkı bizlere ne sunabiliyor bir göz atalım. Şimdi her ikisi de 3950 sensör, optik switch ve 8000 Hz dongle ile beraber geliyor. Shape olarak çok benzerler. Sadece X2 Crazy Light biraz daha küçük. Gramaj olarak da çok yakınlar. Birisi 35, diğeri 36 gram. E peki fark nerede? Ben en basitinden söyleyeyim. Gözle görülen ve elle hissedilen bir kalite farkı var. Ha burada Cyrox çok mu kötü? Yo, asla değil. Ama bence X2 Crazy Light çok iyi kıvamda olduğu için öyle geliyor. Ha bütçen vardır, ufak bir şey arıyorsundur. X2 Crazy Light bak. Ha bütçen yoksa zaten Cyrox V8 fazlasıyla memnun edecek bir ürün.
Şimdi fiyatına bakalım arkadaşlar. Wraith'e geldik. Şu an 4499 TL bir fiyatı var arkadaşlar. Ama eğer indirim kodu olarak SWAR indirim kodunu kullanırsanız gördüğünüz gibi 4364 TL'ye denk geliyor. Yurt dışı fiyatına baktığımızda ise arkadaşlar Pulsar'ın X2 Crazylight için belirlediği global fiyat 130 dolar. 130 dolara baktığımızda da neredeyse 5000 TL ediyor. Ve bunun içerisinde kargo vergi dahil değil. Türkiye fiyatı yurt dışı fiyatından daha düşük olan nadir ürünlerden birisi olmuş bu da. Aqua Zest, Sunset Haze ve Volt Shadow adında 3 farklı rengi var arkadaşlar. Aşağı kısımlarda da teknik detaylar var. Zaten video içerisinde hepsinden bahsettim. Genel düşüncelerime geldiğimizde Pulsar son dönemlerde biraz geri kalmış gibiydi. Fakat X2 Crazylight ile beraber sahalara tekrardan döndü diyebiliriz. Yazılım kısmını birazdan göstereceğim fakat Türkçe bir yazılım kullanılması ülkemize değer verdiğini gösteriyor. Bu durumda benim çok hoşuma gitti. Umarım diğer firmalar da buna dikkat ederler. Yani en azından bir Türkçe olmasını ben çok isterim bir uygulamanın. Mouse güzel olmuş. Yani ulan yine mi beğendim, bir şey de beğenme diyeceksiniz ama bakın gerçekten harbiden güzel olmuş yani, beğendim. Hani tek kötü sıkıntısı, yani gerçekten beğenmediğim tek olayı bence skatezler konusu oldu. Skatezler çok daha başarılı olabilirdi böyle bir üründe. Onlar haricinde gerçekten hiçbir kötü yanı yok. 17-18 santim el ölçülerine sahip olup böyle arkadan yükseltili claw grip mouse'ları severlere bence güzel bir alternatif olmuş. Bu tarzda mouse severlerin kesinlikle kullandıktan sonra beğeneceğini düşünüyorum. Şu an bence Sora V2 almak yerine Pulsar X2 Crazylight almak çok çok daha mantıklı, onu söyleyebilirim. SWAR rating'e geçtiğimizde ise kaliteye 10 üzerinden 9 verebiliriz. Yani şu 2 haftalık kullanımda herhangi bir kalite problemiyle ben karşılaşmadım. Zaten yaşarsam mutlaka güncelleme yaparım. Oyun performansı 10 üzerinden 10. Yani oyun performansı konusunda hiçbir eksi yanı yok. Yani eksi vereceğim bir kısım da yok. O yüzden 10 üzerinden 10 veriyorum. Sıkatezlerine ise 10 üzerinden 6 veriyorum. Zaten video içerisinde bahsettiğim gibi bu sıkatezleri pek beğenmedim. Yakın zamanda zaten dot sıkatez takarım bunlara. Yazılım 10 üzerinden 7.5. Normal indirilebilir yazılım haricinde web bir yazılım kullanmaması bence büyük bir eksi. Günümüzde çoğu mouse'da web yazılım kullanılıyor ki bence bu da oldukça rahat bir olay. Bilgisayarımıza hiçbir şey indirmemize gerek kalmıyor. Arka planda hiçbir şey çalışmıyor. Ve istediğimiz bilgisayara takalım, web yazılımına girdiğimiz zaman zaten her yerden ayar yapabiliyoruz. Yazılım Türkçe, zaten orası 10 numara bir şey olmuş. Yani genel yazılım puanına da ben 10 üzerinden 7.5 verebilirim. Batarya konusu ise 10 üzerinden 6.5. Çok daha uzun kullanım sürelerini beklerdim açıkçası. Yani tabii ki de normal 200-250 mAh bir bataryası var. 8000 Hz kullanımda dediğim gibi çok hızlı şarj gidiyor. 8-10 saat falan gidiyor. Böyle 3-5 gram daha fazla olup acaba daha büyük batarya olsa mıydı diyorum. Yani normalde zaten benim pek batarya takıntım yok arkadaşlar. 2 dakika takarım ben mouse'u, hiç benim için problem değil. Ama ne bileyim hani iyi olsa iyi olabilirdi yani. Pulsar X2 Crazylight için de genel değerlendirme puanım 10 üzerinden 8.5. Yazılımına geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle bir yazılım var. Bunun nereden indirildiğini size göstereceğim. Pulsar'ın sitesine giriyoruz arkadaşlar. Sonra buradan X2'ye geliyorsunuz. Sonra buradan X2 Crazy Light'ı seçiyorsunuz. Buna download dediğiniz zaman indiriyorsunuz ve düz bir şekilde kuruyorsunuz. Web bir yazılımı yok. Sadece indirilebilir bir yazılımı var. Ve fark ettiyseniz Türkçe arkadaşlar. Eğer Türkçe olarak açılmazsa buradan girip Türkçe yapabilirsiniz. Şimdi yazılıma giriş yapalım arkadaşlar. Sağ üst kısımda gördüğünüz gibi bir batarya yüzdesi gösteriyor.
Bu kısımda tuşlara bazı şeyler atayabiliyoruz. Mesela şuradan bakabilirsiniz. Hareket senkronizasyonu dediği şey motion sync arkadaşlar. Bunu açabilirsiniz. Debounce time ise arkadaşlar zaten optik bir switch olduğu için sıfıra alabiliriz. Otomatik uykuya girmesinde ben 10 dakika yaptım. Bunlar haricinde performans kısmı var. Buradan bir sürü DPI ayarı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. 32.000 DPI'ye kadar. Polling hızı dediği de polling rate 1000 Hz, 2000 Hz, 4000 Hz ve 8000 Hz olarak seçebiliyoruz. LOD dediği de sensörün ne kadar yüksekten algılayacağı mesafesi. Bu 3395 sensörden gelen arkadaşlar 1 milim kullanmaya alışkınsa 3950 sensörde 2 milim yapsın arkadaşlar. Ripple kontrolünü ve açı düzeltmeyi kesinlikle kapalı tutuyoruz. Fare parametrelerine de ben kesinlikle dokunmuyorum çünkü mouse'u çok farklı bir şekilde bir hale getiriyor. Kötü yapıyor yani. Bunları çok kurcalamayın. Burada da makrolar kısmı var. <laughs> Burada komik bir şey var. Tuvalet listesi diye çevirmişler. Bu ne demek abi? Toilet list mi? Anlamadım yani. Bu çok adi bir Türkçe çeviri olmuş. Yani saçma olmuş bir tık. Tamam, Türkçe olmuş. İyi, hoş, güzel ama Google Translate'e koysan çok daha iyi bir çeviri yapardı bence. Nereden çevirdiniz abi siz bunu? Koskoca Kore'de hiç mi Türk yok yani, şu Türkçeyi bir kontrol etsin. Her neyse, buna şükür diyelim. En azından Türkçe bir yazılım var.